Ananı sikerim ha. Amına koyayım Venom'a dönün.
Yavrum kelen kelen. Ananın ab... Çok kötü be, çok kötü. Puh! Buraya gel, buraya gel.
Adam dönüştü.
<laughs> Buraya gel, taksi çağır.
Gidiyor muyuz hemen?
Taksi çağır, uzayalım. Kokuya bak, ananı avradı. Aa, kokuyu kes.
Oha! Çok kötü, çok kötü.
Size ne dedim ben?
Ne diyorsun?
Ay tüylerim diken diken şu an.
Size ne dedim ben?
<laughs> Bir de döndü. Bölgende gigafiber varsa İzmir, Bursa. Çok kötü.
Oh, tuvalete gidiyorum.
Kıyamam ya.
Kokuya bak, nereye kıyamıyorsun.
Kıyamam, ölürüm.
Goril Faruk yarısı kadar kustu.
Ay.
Goril Faruk'un hacmi kaç inç daha büyük ondan?
Ellerim bile berbat kokuyor baksana.
Bence çok güzel kokuyor. Ben ne dedim? Otururken hızlı internete sahip olmanızın yolunu söylemeden hemen evvel ne dedim? İnsanlık dedim. Ceza olmasın dedim. Böyle acımasızlık sevmeyelim, insanların acı çekişi bize zevk vermesin dedim mi demedim mi? Ah buyurun. Şimdi abime bakmaya gidiyoruz.